Baskı devreleri tasarlarken özellikle güç elektroniğinde tasarladığımız kartlarda bazı hatların yüksek akım taşıyabilmesi gerekiyor. Çizdiğimiz yolların bazılarının yüksek akım taşıyabilmesi gerekiyor. Onun için de şu resimde görüldüğü gibi bazı hatların lehimle kaplanması lazım. Bunu baskı devremizde nasıl yapıyoruz? Yani biz bu kartın üzerine sonradan lehim kaplatmak istediğimiz zaman bunu baskı devrede nasıl yapıyoruz? Bunu Proteus'ta da yapmak mümkün. Böyle bu şekilde basit bir devremiz olsun. Bunun baskı devresinde şu şekilde çizmiş olalım. Klasik bir baskı devre, herhangi bir özelliği yok. 3 boyutlu tasarım, 3 boyutlu görüntülemeye baktığımızda da altında herhangi bir lehim kaplı yüzey olmadığını görüyoruz. Ben bu yollardan bir tanesini lehim kaplamak istiyorum. Yani firmadan geldiği zaman baskı devre şu yolun üzeri maskelenmiş bir şekilde değil de yeşil boyayla maskelenmiş değil de lehim kaplamaya müsait halde gelecek. Şu yolun üstünü kaplamak istiyorum. Bunun için iki boyutlu işte kutucuk çizim moduna geliyoruz. Buradan top resist ya da bottom resist'i seçiyoruz. Bizim kartımız, baskı devremiz şu an bottom copper'da olduğu için buradan bottom resist'i seçtik. Burayı istediğimiz bölgeye istediğimiz şekli çiziyoruz. Bakın şu an 3 boyutlu görüntülemede buraya kare şekli, dikdörtgen şeklinde bir kutucuk çizdi ama içi bunun lehimle kaplı değil hala. Bunun için de bu kutucuğun özelliklerinden Fill Style'dan Solid dediğimizde artık bu yol firmadan geldiği zaman üzerine lehimle kaplama şansımız olacak. Bu şekilde gelecek. Biz bunu farklı şekillerde de yapmak istiyorsak eğer yine buradaki şu serbest çizim özelliği olan kutucuğu seçip istediğimiz bir bölgeyi istediğimiz şekilde yine lehimle kaplayabiliyoruz. Kolay gelsin.